Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kalecilik yapacağım. Şöyle yapalım. Ya ben kamera açısını her türlü denedim, olmadı. Bir de şuraya koyayım. Oo güzel. Bir dakika ama birazcık ittireyim. Bekle, şurada bir kalın. Şu masayı şuraya koydum. Gelin bakalım. Böyle iyi mi? İyi herhalde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bir tane yatak. Şöyle bir tane yatak var, tamam mı? Ben topu atacağım. Top nereye giderse oraya uçacağım. Bakalım. Uçuyoruz. Kaleci uçma günü bugün, tamam mı? Böyle yapacağız. Isınalım. Zıplama hareketleri biraz antrenman yapalım. Gelmedi, yakalayamadım. Evet arkadaşlar. Evet, biz futbolcuyuz. Futbolcu. Ronaldo. Ronaldinho. Messi. Evet, Maradona. Ve başka kimi söylesek? Kim var? Bruno Fernandes. Arkadaşlar top şuraya kaçtı. Aldım. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. 5 kez daha 5'te 5 yaparken 5'te 5 yaparsam videoma abone olup like atın arkadaşlar. Abone ol butonunu ne yapacağını söyleyeyim mi? Var ya, kıracaksınız. Böyle böyle kıracaksınız. Böyle kıracaksınız. O zaman başlayalım. Başladık arkadaşlar. Şimdi atıyorum. Uzaklara atacağım. Şura uzaklara. Şurası. Ya. Kurtardım gördüğünüz gibi. Eğer top kameradan dışarı çıkarsa gol demektir, tamam mı? Ama kameradan dışarı çıkmadı herhalde. Ama çıksa da zaten tuttum. Şimdi atıyorum. Hoppa. Evet, bir daha. Rüzgar'a meydan okuyorum. Sınıf arkadaşım benim. Rüzgar meydan okuyorum. Hadi bakalım. Yine yapalım. Kaçta kaç oldu? Sayamadım. Yine yapalım. Hoppa. 5'te 1.
Ah, 5'te 2. Ben saymam. 5'te 2 top burada tuttum ben. Parmağımın ucuna geldi. Tam şurasına geldi arkadaşlar. Tam burama geldi. Tuttum ve kalçama çarptı. Ve durdurdum topu. Hoppa. Ronaldinho muyum lan ben? Ronaldinho muyum lan? Hadi bakayım. Aa, tuttum. 5'te 3 sanırım arkadaşlar. 5'te 5 yapacağız. Hadi bakalım. Hadi 5'te 4 yapalım. Neyim oğlum ben? Hadi bakalım. Ejderha uçuşu yapacağım. İzleyin. Ejderha uçuşu. Bunun adı ejderha uçuşu, tamam mı? Evet arkadaşlar. 5 tur yaptık. 5'ini de tamamladım arkadaşlar. Bu yüzden videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoppa. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ronaldinho Messi bye bye. Bye bye. Bye bye. Ronaldinho Messi bye bye.